Herkese selam arkadaşlar. Çok uzun zaman sonra YouTube'a video çekiyorum ve çok heyecanlandım gerçekten çünkü kameraya konuşmayı çok özlemişim. Uzun zamandır video çekemediğim için çok istenilen bir konuyu çekmek istedim. Ama işte bayağıdır da ortada olmadığım için varlığımı unutmuş olabilirsiniz maalesef ki. O yüzden çok az da izlenebilir diye yorumladım. İnşallah orada böyle 10 izlenme olarak kalmaz. Çünkü 10 izlenme olarak kalırsa bir tık üzülebilirim. Şimdi ilk defa görenler için kendimi tanıtayım. İlk defa görenler ne sanki ünlüyüm arkadaşlar. Böyle herkes görmüş de beni. <laughs> O yüzden ilk defa görenler azınlıkta böyle çok az bir kitleler. Neyse. Ben Nurceylin. Şu anda Anadolu Üniversitesi'nde Dil ve Konuşma Terapisi bölümünde okuyorum. Ama 3 defa YKS'ye girdiğim için bu konuda çok uzun, derin tecrübelerim var. O yüzden sizlerle istediğiniz şeyleri paylaşmaya çalışıyorum olabildiğince. Maalesef ki Eskişehir'deyken asla vakit bulamıyorum buna. Vakti bırakın yer de bulamıyorum buna. Çünkü yurtta yaşamak çok zor arkadaşlar bence. Bir alanınız yok, bir şeyiniz yok yani. Zor. Şimdi geçelim konumuza. Başlıktan da anlayabileceğiniz gibi konumuz AYT fiziği halletmek. Önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Kendi kafa yapımdan, nasıl ilerlediğimden. Şöyle ki AYT fizik benim için korkulu bir rüya gibiydi. Gerçekten 3 sene boyunca en çok taktığım dersti. Böyle hani hiçbir zaman yapamayacak gibi hissediyordum. Benim kafam fiziğe basmıyor diyordum. O düzey bir takma seviyesindeydim. Ve hani şey hesabı falan yapıyordum. Fizik yapmasam nereye giderim? Çünkü fiziği hiç yapamayacağım. Öyle bir ihtimal yok gibi düşünüyordum. İşin sonunda en yüksek netimi ondan yaptım arkadaşlar. Tebrik. Bravo bravo. Şaşırtıcı bir şey. Ama çok çalıştım gerçekten. Yani bayağı çalıştım. Şöyle ilk olarak ilk tavsiyem benim gibi gözünüzde delicesine büyütmeyin fiziği. Ben bu arada bunu söylüyorum size ama benim geçen gün fizik sınavım oldu. Maalesef ki ben hala fizik görüyorum. Ben hala buna bile stres oldum. Bu benimle ilgili problem. Benim gibi olmayın. Ben kötü bir örneğim. Zaten kötü bir örnek olduğum için burada video çekiyorum. Burada iyi örnek olarak video çeken çok fazla insan var. Gerçi benim de AYT fizik netim iyi ama genel hatlarıyla kötü bir örneğim. Beni örnek almayın yani. Deyin ki bak bu kız yaşamış ben yaşamayayım deyin. Neyse dönüyorum konuma. Ne diyordum? Benim gibi böyle aşırı büyük bir şey olarak görmeyin bu fiziği. Çünkü gerçekten aslında çalışıp düzenli tekrar edilip düzenli soru çözüldüğü zaman bence en kolay halledilecek ders olabilir. Bir nankörlüğü yok çünkü, anlıyor musunuz? Öğrendiyseniz öğrenmişsinizdir bence fiziği. Ben nasıl bir yol izledim? İlk olarak bence biraz kendi çalışma taktiğimi çözdüm son sene. Çünkü benim kafam çok sayısal çalışmıyor mesela, bence öyle düşünüyorum. Çok sayısalcı olduğumu da düşünmüyorum. Ya da ortalarda bir yerdeyim yani. Çok sayısalcı değilim, orası kesin. Mesela ben şöyle yapıyordum. Şimdi normalde sayısal bir ders ya fizik. Ben bunu not çıkarıyordum. Hani herkes not çıkartır tabii ki ama ben biraz daha Kendi anlayacağım biçimde notlar alıyordum. Ve böyle konunun önemli, tam olarak öğrenilmesi gereken kısımları olur ya formüller haricinde. O kısımları ben kendi anlayacağım şekilde yazıyla böyle bir not ediyordum. Ki anlayayım, sonradan okuduğumda da bu benim kafama otursun. Böyle uzun uzun cümlelerle anlatıyordum. Çünkü ben öyle anlayan bir insanım. Bunları üstüne bir de formülleri hepsini bir deftere yazıyordum. Ve bu defteri asla kaybetmedim. Sürekli tekrar ettim. Normalde fiziği tekrar edilmeyecek bir ders gibi görebilirsiniz. Ama dediğim gibi mesela ben ihtiyaç duyuyordum bence tekrar etmeye. Ki bence çok hani formülleri unutmamak ve bu dediğim çok önemli hani kilit noktaları unutmamak için de tekrar etmek sizler için de faydalı olabilir. Bunu öneren tek kişi de ben olabilirim bu arada ama bana mantıklı geliyor. Bunları tekrar ediyordum. Ben peki nereden çalışıyordum? Ona geçelim. Ben ilk olarak bütün konuları Milli Eğitim'in kitabından okuyordum klasik olarak. Ondan hiçbir yere atlamadan bu arada. Hani sorularını falan bazen çözmüyordum ki siz çözün bence. Önemli çünkü o sorularda aynı mantıkla çıkabilir, aynı zorlukta olmasa bile. Onları çözmesem de ben hani bütün notları orada ne yazıldığını dikkat şekilde okuyordum. Ona göre kendi notumu çıkaralım. Sonra video izlemeye geçiyordum. Video tabii ki, tabii ki çok net bir biçimde VIP fizik izliyordum. Arkadaşlar bunun tartışmasını üniversitede bile yapıyorum. Size o kadar diyeyim. Biri bana VIP fizik kötü diyemez. Çünkü ben 3 küsür net yapmış bir insanım. 3 küsür hani kaç yanlışım vardı hatırlamıyorum ama 5 doğrum vardı ilk sene. Son sene 12 doğrum vardı yani. Bu VIP fizik sayesinde. Bu çok net bir şey. Hani kendi emeğim de var tabii ki ama kimse bana demesin daha iyisi var falan. Tabii ki başka hocalarımıza laf etmek anlamında söylemiyorum. İzlemediğim hocalar da vardır elbette ama VIP fizik müthiş arkadaşlar. VIP fizikten izliyordum. Ama böyle bütün detaylarını izliyordum. Hani bazen bir videoyu 3 defa falan izlediğim oluyordu. Onun dışında sınava bir ay kala Kemal hocamızın paylaştığı şey videoları falan vardı. Böyle işte son 100 soru, son 50 soru gibi videoları falan da vardı. Ha son 5 soruları bile vardı. Ben onların bile hepsini izledim. Tekrar videoları, konu videoları yıl boyu hepsini izledim yani. Sınava bir gün kala bile izlemişimdir. O konuda eğer izliyorsanız tam izleyin yani. Detaylı böyle kendinizi vererek izleyin bence. Onun dışında önceki sene izlemiştim. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Benim çalışma sistemim tam olmadığı için, düzgün olmadığı için yeterince iyi bir net yapamadım. Ama Fizik Finito kanalı var. Onun da iyi bir kanal olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel anlatıyor bence. Sonradan tabii ki soru çözmeye geçiyordum. Soruları başta ben klasik olarak iki kaynaktan çözüyordum. Bunların biri Bilgi Sarmal, biri Paraf'tı. Paraf aslında size çok iyi bir kaynak gibi gelmeyebilir çünkü çok işlemli.
Ama ben şöyle düşünüyordum. Hani parafı çözebiliyorsam eğer ben bu konuyu öğrenmişimdir gibi düşünüyorum. Ya tam olarak değil tabii ki ama konunun mantığını öğrenmişimdir gibi düşünüyordum. Çünkü sonuçta orada hangi formülü kullanacağınızı anlayabiliyorsanız, onu çözebiliyorsanız devam edebilirsiniz de yani diğer kitaplara gibi bir düşüncem vardı. Bence parafın soruları güzel. Sadece fazla işlemli. Yani AYT mantığına uymuyor. Ama formül temelini atmak, nerede neyi kullanacağını anlamak için iyi bir yayın bence. Bilgi Sarmal da aslında diğerlerine göre daha kolay orta seviyesinde kalıyor olabilir bence. Çok hatırlamıyorum sorularını, o kadar net yorum yapmayayım. Ama onun da iyi olmasının sebebi tam olarak konuyu anlamaya yönelik sorular soruyordu. Ki tutturdukları sorular da vardı sanırım, önceden görmüştüm. Bence çok iyi bir yayın. Ben çözemediğim soruları kesip deftere yapıştırıyordum, çözümünü yazıyordum. Ve bunu da sürekli tekrar ediyordum. Hani böyle mola yerine soru tekrar yapıyordum. O kadar diyeyim. Ve fiziğe ayrı bir önem verdiğim için fiziğe özel ayrı bir defterim vardı. Hatta bir saniye bekleyin, gidip onu getirip geleceğim. Sanki gerçekten karşımdaymışsınız gibi bir saniye bekleyin demem de çok ikonik gerçekten. Bu arada saçım başım çok kötüymüş çünkü banyo yapmıştım. Kabarmış, bir şeyler olmuş. Ama şu an gecenin bir yarısı zaten ve yarın yol gideceğim. Çok dertliyim. O yüzden şu an bununla uğraşmak istemiyorum. Siz benim ne anlattığıma odaklanın. Şu an içinizden bir sus artık dediğinizde duyar gibiyim. Bakın şöyle bir defterim vardı. Floralı. Yay. Küçükken Flora'ydım bu arada. Çok tatlı bence. Burada sadece şöyle içinde göstereyim. Şöyle bir şeyler işte. Sorular murlar. Böyle. Bu şekilde yazıyordum. Hepsini işte çözümlerini yazıyordum. Bunları çok sık tekrar ediyordum. Siz de bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Kamerayı ayarlayamamışım. Çok çirkin gözüküyor şu an. Evet, buna dikkat ediyordum. Başka neye dikkat ediyordum? Bilgi Sarmal ve paraf bittikten sonra bir süre sonra tabii ki hemen arka arkaya değil 3D ve 3-4-5 çözüyordum. Onlar da çok iyi yayınlar. Zaten bu yayınların hepsini biliyorsunuzdur yani. Ama bence kesin çözülmesi gerek bunların, öyle diyeyim. Bunlardan sonra da ta en son sınava bir iki ay kala falan Aydın çözmüştüm. Aydın'ı bitirmedim bu arada. Ha, diğerlerinde de aralarda kalan yerler vardır ama genel hatlarıyla çözdüm. Aydın'ın biraz yarısını çözdüm gibi oldu. Hani böyle her konudan birkaç test çözdüm gibi oldu diyeyim. Çünkü Aydın aşırı zor bir yayın. Gerçekten bence. Şöyle söyleyeyim, ben mesela sınavı birkaç gün kala bile çözmeye devam ediyordum onu. Deneme yapıp yanlış çıkan konudan Aydın'dan çözüyordum. Ve böyle çözdüğüm testte birkaç gün kala öyle diyeyim. Şeydi, 10 soru varsa mesela 5'inin yanlış olduğu oluyordu. O düzey zor bence. O yüzden eğer bunu çözecekseniz çok ciddiye alarak çözmeyin. Ya ciddiye alın tabii ki de hani yapamazsanız bunun normal olduğunu bilin bence. Çünkü onu ancak fizik hocaları falan çözebilir. Sonrasında ise sınava bir ay kala falan deneme çözmeye başladım. Ben biraz geç farkındayım. Siz daha erken başlayabilirsiniz.
Onda da Aydın ve Nihat Bilgin aldım deneme olarak. Aynı şekilde Nihat Bilgin de çok zor bir yayın. Ama ben işte zaten hani her seviyede kaynak çözmüşüm. Hatta en zorlarını bile çözmüşüm. En azından denemede de en üst seviyeye bir bakayım da böyle bir şey gelirse de afallamayayım, böyle mal gibi kalmayayım diye düşündüm. O yüzden onları çözdüm ama bitirmedim onları da yine. Zaten çok zordu gerçekten. Tüm bunların dışında da ben genel olarak çok takmamak için şöyle bakıyordum. Hani ben bu fiziği halletmek zorundayım. Çünkü neden? Tam sevdiğim bir ders değil. Çok yatkın olduğum bir ders değil. Ama zorundayım sonuçta. Bir şey hedefliyorsam halletmeliyim. O yüzden ne kadar fazla yanlışım çıkarsa çıksın, ne kadar zorlanırsam zorlanayım, istemezsem istemeyeyim, yapacağım olarak bakıyordum. Biraz düz bir mantık bakmak gerek. Tabii ki arada çok fazla iniş çıkışlar oluyordu. Ama sizin de bunu oturtmanız gerektiğini düşünüyorum. Öyle, başka diyeceğim bir şey yok. Umarım bu videoyu izlemişsinizdir. Böyle 10 izlenmede kalmamıştır. <laughs> Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara lütfen yazın. Ben kendi hayatımdan vloglar falan fırlatacağım ama siz bu konularda ne istediğinizi yazın. Finallerden sonra gelince çekerim size iş. Öptüm. Bay bay. Ha bir de tabii ki bir abone olmayı tuşu. <laughs> Beğenmeyi unutmayın. Yorum da ekleyin. Bay bay.